Uhud Savaşı. Tarihin yazdığı en acı sahnelerden biri. Hazreti Hamza, Allah'ın aslanı, peygamberin amcası. Kılıcıyla müşriklere korku salıyordu. Ama kin pusuda bekliyordu. Hind, Bedir'de ölen yakınlarının intikamı için kölesi Vahşi'ye emir verdi. Öldür Hamza'yı, özgür ol. Ve o an geldi. Vahşi'nin zehirli mızrağı Hazreti Hamza'nın göğsüne saplandı. Allah'ın aslanı. Son nefesini verirken bile Allah'ın dinini yüceltmek için ölüyorum diyordu. Sonra geldi Hind. İntikamla kör olmuş bir nefret Hamza'nın ciğerini söktü. Ama anlamadı. O ciğer ümmetin cesaretiydi. O nefes İslam'ın geleceğiydi. Amcasının şehadet haberini alan Peygamberimiz, "Ey Hamza, ey Allah'ın ve Resulünün aslanı, ey Allah yolunda cihat eden yiğit, seni böyle görmek beni çok üzdü. Bundan sonra bana Uhud'dan daha acı bir gün olmayacak." Sonra mübarek eliyle Hazreti Hamza'nın yüzünü okşadı ve şöyle dedi: "Sen şehitlerin efendisi oldun. Allah seni en yüksek mertebeye kabul etti."